Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War üç oyunumuza devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, ee, şeyde Featured Level'da yanlış hatırlamıyorsam, ee, yok Featured Level değil, ee, Necromancer'la kapışmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar döveyin siz like abone olmayı unutmayın. Uç, e, arkada bu arada kuşlar uçuyor, fark ettim. Bu önce de var mıydı bilmiyorum. Yeni eklenmiş de olabilir, bilmiyorum. Zaten oyuna yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Zaten oynayanlar, erken erişimle şey yapanlar bilir. Ee, arkadaşlar artık customize'lerde çok büyük bir zam yedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, tabii ben internet olmadığı için gösteremiyorum arkadaşlar ama yani şöyle bir şey söyleyeyim. Yani şunu söyleyeyim. Ee, ve burada yeni bir e, şey mi gel-, sanki biraz bir kat daha fazla var gibi. Sanki şuradaki şu, şu yeni gelmiş gibi sanki. Ama ya şu şu aynen büyücü yeni gelmiş olabilir arkadaşlar. Aynen muhtemelen büyücü yeni gelmiştir. Çünkü gözüme yeni çarptı. Artık arkadaşlar mesela ben video yani baktım. Arkadaşlar yani şunlar bakın, Allah'tan ben bir, bir kere multiplayer oynamışım bakın. E, şuradaki şeyler üç yüz elmas falan arkadaşlar. Ha, hatta zaten evet basınca gösteriyor arkadaşlar bakın. üç yüz elmas diyor arkadaşlar. üç yüz dört yüz bunlar önceden arkadaşlar elli elmas mıydı? otuz elmas diye çok yani şimdiki şeyine göre çok az istiyordu. Şimdi bayağı pahalandı arkadaşlar artık yani on kat daha zor bunları almak ki yani bayağı zor oldu yani. Allah'tan ben şuradan bir tane kılıçı aldım gördüğünüz gibi. Normalde bunun fiyatı dört yüz arkadaşlar. Allah'tan bir tane multiplayer oynayıp almışım. Ee, öyle arkadaşlar yani başka e, bir de şöyle bir şey var. Ee, bunlar da böyle yapmışlar. Bunun tam olayını anlamadım. Zelos bunun e, ha. Ha bu kontak değil Spartan'ınkini söyle. Ve yeni fark ettim, tam bu heykel kaldırıldı diyecektim. Öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Bunların e, enderlikleri falan eklenmiş herhalde bakın. Mesela bunlar kaçtır? bin üç yüz yirmi beş diyor arkadaşlar. Bayağı pahalı yani. E, bunları almak için çok oynamanız gerekiyor. Bakın burada bu altın herhalde, bu kız, kızıl yani, bu mor, e, kristal, bu elmas, bu siyah. Bunlar da siyahmış. Bence en güzel arkadaşlar. Ya normal heykel iyidir ya. Valla ben normal heykelleri sev, daha çok seviyorum. Bunlar biraz abartıya kaçmış ama gene de onlar da güzel arkadaşlar. Bu videomuzu bir tane pratik maç yapacağız. Ee, ve ben edit army diyeceğim arkadaşlar. Çünkü bundan sonra yarın da bir video gelecek. Ve şunu söyleyeyim, normalde dün ortada bir videosu gelecekti arkadaşlar. Bal kabaklı toplama videosu. Ee, dün gelecek dedim ben görev videosuna, gelmedi. Neden diye soracak olursa ben videoyu e, çekerken arkadaşlar bin seksen p'den yedi yüz yirmi p'ye indirmeyi unutmuşum. Normalde bir görev videosunu bin seksen p'de çektim ya. O videoyu da bin seksen p'ye çektim. O videoda on yedi dakikalık bir video oldu arkadaşlar. O video dörde ayrıldı. Ben de o videoyu atmak istemedim. Üzüldüm mü? Üzülmedim çok. O yüzden arkadaşlar o videoyu atamayacağım. Direkt e, diğer ortada bir videomuzda direkt onların hepsi alınmış bir şekilde başlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben buradan e, Atreyos'u kılıçı değiştiriyorum. Çünkü bu video ve diğer videoda diğer videoda kralı göstereceğim arkadaşlar. E, kral üniteleri göstereyim dedim. Şimdi neyde oynayalım? Tamam, siyasi. Bu kumsalda oynayalım o zaman. Bir de zombiyi göstereceğim işte, öyle bir şeyler yapacağız. Şimdi karşıda Necromancer gelse çok güzel olur derken abi çok iyi oldu çünkü Necromancer kolay bir rakip. Şimdi arkadaşlar şu elliliği göstereceğim. Biraz madenci e, çoğalsın. Madencimiz olsun. beş tane madencimiz var şu an. E, şimdi bu güzel bir şey. Ben bunu kullandım e, ama e, kısa sürüyor. Yani öyle bir kötü yanı var ama gene de güzel bir şey arkadaşlar. Çok kötü bir şey değil. E, şimdi zombi, bir tane zombi bastım arkadaşlar. Bakın şu an bir tane zombi basılı. Normal zombi basıyorsunuz. E, geliyor arkadaşlar, öyle bir şey. Ama güzel mi? Güzel yani. Ben seviyorum zombileri. Bildiğiniz gibi ben seviyorum. Şimdi bu karşıdan direkt zombi yollayacak. Şurayı ortaya alacak arkadaşlar. Onu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tahmin etmişsinizdir. O zaman kaç elliliğe bakın. Bastım. Gördüğünüz gibi bakın. Madencinin hızına bakın. Bakın hemen bas. Ama bakın. Şimdi etkisi bitmiş olması lazım. O daha da bitmemiş. Ve evet, etkisi bitti arkadaşlar. Böyle kısa sürüyor. Şimdi abi ben ee, abi sen bir kristale koş. Abi kristal. Kristale bir e, abansın arkadaşlar diyeceğim zaten sen abanana kadar abi. E, bayağı zaman geçmiş, hatta şöyle bir dört tane daha çağıralım. Şimdi bak ha, gördünüz arkadaşlar, zombi çıktı garnizondan, normal bir Stick War Legacy'de tabi bu şekilde çağıramıyoruz ama orada da zombiler bu şekilde garnizona çıkıyor. Orada büyüden çağırıyoruz, büyü envanterinden çağırıyoruz. İşte öyle arkadaşlar, ortada bir videosu e, gitti, gelmeyecek yani. Bir tane he, Halloween modunu çekmek bir videoya nasipmiş ama üzülmedim aslında. Aslında bir yandan diyor oldu. Hem direkt onları göstermiş şekilde başlayacağım ama e, yapacak bir şey yok. Çok da üzülmedim ama açıkçası pek üzüldüğümü söyleyemeyeceğim. Şimdi bizim tam on madencimiz var. iki madenci daha basarsak tam oluyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Aynen öyle. Şimdi bir tane Shadow Wraith gelsin. Şimdi ATREYOS'u erkenden çağıralım arkadaşlar. ATREYOS bir gelsin abi. Ee, sen bir gel abi, bana bir gel. Sen git. Ee, o zaman tamam ATREYOS, tamam abi. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Şöyle bir tane ATREYOS'u çağıralım arkadaşlar. ATREYOS bir gelsin. ATREYOS nasıl bir şey diye soracak olursanız arkadaşlar, altın Spartan diyebilirim yani, direkt altın Spartan. Stick War Legacy'de ATREYOS normal Spartalıydı ama burada ATREYOS arkadaşlar. Ee, yani burada altın Spartalı, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi hemen şu zombileri öldürsün bizim kalokçuları, efsanevi kalokçuları seviyorum sizi. Aha geldi bizimki. Bu bizimki gelmeden olmuyor arkadaşlar, artık alışmışsınız. Bu olmadan olmuyor. Kaos modunda ya, kaos e, düşmanı Necromancer'e karşı.
Ve arkadaşlar birkaç arkadaş, yani iki tane arkadaşımız öyle söyleyeyim. Au, geri çekil abi, öyle bir şey yok. E, Necromancer oyunu çeker misin e, dediler arkadaşlar. Necromancer diye bir oyun var arkadaşlar. Ölü Çağıran diye bir oyun var. Mobil oyun. Onu da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar ama ne zaman çekerim bilmiyorum. E, normalde e, çekeceğim yani. Sürpriz serileri söylemeyecektim ama e, söyleyeyim dedim bu seferlik de farklılık olsun söyleyeyim dedim. E, oyunu illa muhtemelen çekeceğim arkadaşlar. Yani çekmeyi düşündüğüm bir oyun. Ya illa ki ne çekerim muhtemelen ama e, ne zaman çekerim emin olun bilmiyorum. Muhtemelen Minecraft serisini bitirdikten sonra çekerim. E, Survivor serisini en azından Minecraft sezon ikiyi mesela bitiririm arkadaşlar. Bir iki ay biter zaten. Yani başladıktan sonra bir iki elli altmış bölüme bitecek ya. Bir iki aya biter arkadaşlar. Bir iki aya falan, üç aya falan kalmaz. Ondan sonra arkadaşlar başlarız. Şimdi ben şunu ne yapıyorum abi? Şimdi arkadaşlar bakın. Atreus böyle vuruyor normal ve hasarı da iyi diyebilirim. Canı zaten efsane. Canı zaten canı için basabiliyorsunuz zaten. Yani basacaksanız canı için basın. Blok var, stun in var arkadaşlar. Stun in de Spartalılarla ilgili bir şey. Aslında onu bakmak lazım. Keşke Spartalı alabilseydik ama alamayız abi. Oy. Arkadaşlar ölüyoruz. Ölmeyiz arkadaşlar, merak etmeyin. Hiç merak etmeyin abi. Neden ölmeyiz? Neden? Çünkü bunlar bizi bitiremez abi. Yani bunlar yani Necromancer kolay arkadaşlar ama ben seviyorum yani. Düş Necromancer düşmanını seviyorum yani. Zombi oluyor sürekli. E, bir baskı veriyor ama güzel bir baskı yani, ya, tatlı bir baskı yani, öyle söyleyeyim. Oo ya bu geliyorsa bu geliyorsa bu geliyorsa garnizaya çekilin abi. Heykelin durumu nasıl derken bir dakika bir şey diyeceğim. Şimdi fark ettim, yeni güncellemekte heykelin canını bir oynama yapmış. Herhalde bunun canını yükseltmeyle ilgili bir şey mi geldi abi? Ee, bu arada abi Shadow Wraith'imizi ben bir alayım abi. Gene mi geldi o terbiyesiz? Bir dakika, bunlar neden hasar yiyor abi? Bu zehir e, geçmiyor mu ya? Geçmesi lazım. Tamam, zehir geçti. Şimdi Merik çağıralım. Abi gider misiniz artık? Tamam, arkada okçularımız bayağı bol olmuş. Tamam, ona bir şey demiyorum da. Arkadaşlar yani hani Necromancer kolay dedik ya. Şimdi biz Necromancer'e kolay dedik ya. Harbiden ne uğraştırıyor. Ve bir şey fark ettim. Mesela altı Spartan altı yüz altın gerekiyor ya. Mesela bir de iki yüz elmas gerekiyor. Mesela ne kadar altın istiyorsa o kadar da e, canı oluyor, öyle söyleyeyim. Hayır abi, Shadow Wraith'in ölmesine ha, kesinlikle izin veremem.
Yahu kardeşim bu da kötü oluyor ya. Shadow Raid ölüyor mu? Bir de şöyle bir büyü var arkadaşlar. Mesela bir askeriniz öldüğünde karşı tarafta ona yani dayalı bir şey, askeriniz zombi oluyor. Aynı Undead kostümün özelliği gibi. Onu öyle düşünebilirsiniz. Abi yapma ya, yapma ya. Hadi hadi. Böyle arkadaşlar zombi de göstermiş olayım yani. Zombi de göstermiş oldum. Bak bak terbiyesize bak. Abi ne kadar gıcık. Ay. Vallahi çekilmez bu arada bu adamlara. Ben uyuz oldum bu adamlara. Neyse tam heykel şey kalede durunca sıkıntı olmuyor zaten. Kale okçuluğu indiriyor. En az üç ok, okçu olunca kalede sıkıntı olmuyor. Hmm, zombi bassak mı? Vallahi arkadaşlar ben birkaç tane zombi basayım ya isterseniz. Diyeceğim yok abi zombi par. Ya da şöyle bir basalım. Bir dört sıra olsun hadi. Ama sen harbiden çok haddini aşıyorsun ya. Gerçi bir dakika bir dal abi dal. Niye ben dalmıyorum ki? Sen daha okçu abi. Zaten iki tane meleğimiz olmuş tamam. Bir dakika ben şunun arkasına mı geleyim sen. Sen kim köpek ya? Sen kim köpek oğlum? Terbiyesize bak. Geliyor zehirleyecek beni diye. Oğlum ne kadar zehirli uğraşıyor musunuz? Neyse tamam. Şöyle abi vur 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 vur. Hayır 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 hayır. Muhtemelen arkadaşlar benim düşüncem o. Tahminim o bilmiyorum ama. E, Standing deme yani bu Atreus hani şöyle stand yapıyorsa bu, bu da Spartalı'nın bence mızrak atmasını falan sağlıyordur diye düşünüyorum. Şu taktiği o zaman burada yapabilir miyiz? Şöyle ben önlerini bloklasam. Ha bir de bir sürü arkadaşlar herhalde burada bloklayamıyorsunuz. Stick War Legacy'de sürekli bloklayabiliyordunuz. Derken bloklayabiliyormuşuz. Tamam sıkıntı yok yani. Çünkü ben mesela video dışında da mesela bloğa basıyorum. Sonra bir anda blok gidiyor. Herhalde o oyunun şeyinden dolayı o kendi kayıyor, olmuyor. İşlemiyor. Ondan dolayı diye düşünüyorum. Ama abi artık dalmazsanız gerçekten çok sevineceğim. Arkadan da martı geçiyor. Ya bu normal zombiler var ya. Yani hiçbir etkisi yok bize yani. Gerçekten usullar yani. Biz bir tane daha maden kazma hızı basalım mı? Maden kazma büyüsü yani. Atreus, şimdi spor yapmanın zamanı değil kanka.
Evet, güzel. Atreus'u göstermiş oldum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben şurayı bir keseyim. Adamları, ordumu toplayayım, ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, e, şu anda ordumu hazırlamış bulunmaktayım. E, gördüğünüz gibi ilk sıra zombi yaptım arkadaşlar ve e, geri kalanında e, uçan okçu e, olacak şekilde altmışı tamamladım. E, bildiğiniz üzere bir ara bak demiştim, elli dokuz altmış oluyordu şey, e, nüfus, nüfus işte e, sayısı. O mesela hani adamlar yer kalmıyor. Mesela elli sekiz adamımız var mesela. Mesela üç e, nüfusluk üç adam kaplayacak e, adam basarsanız, üç adam kaplayan e, adam basarsanız mesela orada olmuyor. O yüzden o öyle lag oluyormuş. E, ben sürekli birden yani mesela elli dokuz altmış oluyordu ya mesela bizde. Ben sürekli bir e, nüfustan fazla e, nüfus kaplayacak adam bastığım için orada elli dokuz altmış oluyormuş. Yani lag değilmiş arkadaşlar, onu da söyleyeyim. E, yeni güncelleme geldi bu arada. Yani daha e, bugün benim çektiğim gün e, işte bilmiyorum, belki bu videoyu siz şu an bu videoyu ya pazar izliyorsunuz ya da cumartesi izliyorsunuz. Ona tam emin değilim ne zaman açacağım konusunu ama e, cumartesi geldi bu güncelleme arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Cumartesi bu güncelleme geldi. Cumartesi bu güncelleme geldi ve heykellerin canı herhalde artık böyle olmuş. Yani barları büyütmüş ama can aynı gene. Ama çok çabuk yani kutu kutu olmamış ve gördüğünüz gibi arkadaşlar zombiler değişik bir şekilde lag'a giriyor ve Victor biraz da değişmiş sanki değil mi? Aynen. Önce de altındı bu. Gene değiştirmiş arkadaşlar ve gerçekten güzel bir zafer alıyoruz Atreus'un sayesinde. Ee, ve yeni güncellemeyle birlikte bir şey de söyleyecektim. Yani defeat de geldi arkadaşlar. Artık kaybettiğinizde böyle defeat yazıyor ekranda. Ee, bilmiyorum, tekrardan değiştirmiş olabilirler bugünkü gelen güncellemeyle ama bilmiyorum gene de. Ee, şimdi arkadaşlar o zaman biraz takılabiliriz. Ordumuzu yenileceğiz. Şimdi direkt kralı alıyoruz arkadaşlar. Kralı göstermek adına. Kralı zaten çıkarmak kolay. Gördüğünüz gibi krala değil ama mesela beş yüz altın alıyorsunuz ya beş yüz canı var. altı yüz altına alıyorsunuz üç yüz canı var. Bak, bak bu mesela ya şey e, zıt oldu. As, kılıçlıyla kılıçlıyla X olsa atıyorsun öyle. Bakın mesela dokuz altın alıyorsunuz. Yok ya, kafam karıştı benim. Yok ya, bu sadece kılıçlıdaymış. Pardon pardon. Ben şu kafa gitti arkadaşlar. Pardon, bu sadece kılıçlı özelmiş. Ben bir an Atreus'u olduğunu sandım. Demek ki bende bir yanlış hata varmış. Neyse. Şimdi ordumuzu düzenleyelim, tamam mı? Sadece kralla yetinmeyelim. Şimdi zombiyi çıkaracağım arkadaşlar. Zombiye gerek yok. Zombiyi gösterdim ama zombi de güzel iş yaptı yani. Aslında zombi basmak da mantıklı ama farklı farklı şeyler yapacağımız için arkadaşlar ee, ne alalım biliyor musunuz? Uçan, uçan okçuya alıştım ya. Uçan okçuyu sevmeye başladım yani gerçekten. Bu arada bu ne işe yarıyor diye soracak olursanız kontrollü yani kontrol ettiğiniz e, asker üzerine bir şey arkadaşlar. Bu kontrol ettiğiniz mesela yüzde on damage ve e, yok. Speed'i yüzde on artıyormuş ve damage'i yüzde elli mi artıyor? Öyle. Valla Bilmiyorum doğru mu çevirdim ama doğru çevirdiysem harbiden güzel bir şeymiş o. Şimdi barikat alalım mı? Barikatı ben size hiç göstermedim değil mi? O zaman bir barikat alalım arkadaşlar. Barikatı mesela şu maden kazma şeyin yerine alabiliriz. Sonra zombi çıkartacağız. Zombiyi neyle değiştirelim? Wizard, büyücüyle değiştirelim. Büyücüyü de size göstermiş olayım arkadaşlar. O zaman büyücüyü de şöyle alalım arkadaşlar. Ee, tamam. Bence böyle kalsın orada yani. Shadow Raid de dursun. Tamam, zaten kralı biz tank olarak da kullanabiliriz. dört yüz, dört yüz, dört yüz elmas <laughs> düşünsenize daha kolay. Elmas yanında Atreus'a göre daha pahalı ama e, altın yanından daha iyi arkadaşlar. İki kat daha iyi, hatta iki buçuk kat, iki, bu iki kattan daha iyi altın yanından Atro, kral çıkarmak, e, ATREYOS çıkarmaktan. Altın bakımından söylüyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman noktalarına bakalım. Bu videomuz arkadaşlar gene Necromancer'a karşı kapıştık ve gene Necromancer'ı yendik. Bu birazcık daha zorlu bir savaş oldu arkadaşlar ama e, sonuç olarak aldık ve size yeni güncellemeyle ilgili işte customize'deki e, görünümlerin daha pahalandığını, on kat daha pahalandığını söyledim. Bakalım nasıl olacak yani bilmiyorum, bence çok pahalı olmuş arkadaşlar ama e, bakacağız. Neyse arkadaşlar, o zaman noktalarına bakalım arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Bye bye.